Merhabalar arkadaşlar. Bugün eFootball oynuyoruz. <clears throat> Kadrom böyle. Çok iyi bir kadrom yok. Bir maç yapalım. eFootball Ligi. Hadi bakalım maça gidelim. Karşımıza çok kötü bir rakip çıktı arkadaşlar. bin altı yüz seksen altı. Bakalım kadrosuna. Arkadaşlar adamın kadrosu aslında çok kötü değil. Güzel oyuncular var. Ama hepsi yanlış yerde oynuyor. kırk sekiz, kırk dokuz, kırk. <coughs> Hadi maça gidelim o zaman. <coughs> Evet arkadaşlar, şimdi maça geliyoruz. Başlıyor maç. Bilerek oyunun sesini kıstım ki ses gelmesin, benim sesimi duyun diye. Şimdi Embolo, Mbappe, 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 Mbappe dışarıya. <clears throat> Acaba sesim geliyor mu? Çok emin değilim. Çünkü çok bağırmıyorum. Gonzalez, Jorginho, Jorginho uzaklardan dışarıya. Geç. Geç. <clears throat> Kunde kalede. Ben niye kalede Kunde oğlum? Böyle bir kadro mu olur? Aşırı kötü kadroları var. Acuna uzaklardan Embolo'ya. Şurada. Kornerden atmaya çalışacağım. Bakalım gol olacak mı kornerden? Çok kötü attım. Çok kötü tam adam attım. Jorginho. Hakimi sapla dışarıya. <clears throat> Hakimi iyi vurdu da. <coughs> Kunde başlattım bu. Embolo başlattım. Malmino bu nasıl isim? Şimdi Embolo, Dani Olmo, Dani Olmo da Messi. Hadi al Messi. Messi. Ankara Messi, Messi.
Gonzales de top. Bu ne oğlum? Sergio Yonez diye bir futbolcu yok lan. Ya oyunun kendi verdiklerinden. O ne lan? O nasıl bir şuttu? Acuna. Marcos Acuna Dünya Kupası'nı kazanmıştı iki bin yirmi ikide. Messi sayesinde kazanmıştı. Ay pop. Bu gol atamadık adamlara ya. Adamın kalecisi Kunde ya. Yakından vuracağım artık ya. Olmuyorsa olmuyor artık, yeter ya. Al gidiyorum buradan. Pasını atıyorum. Erling Haaland veriyor. Bırakıyor. Gol yeter. Çok yakından attım ama olsun. Artık gol atmam lazımdı yani. Böyle olmuyordu. Mbappe aşırı kötü vurdu aslında. Arkadaşlar bu video bittikten sonra çıkabilirsem bir video daha çekeceğim. <clears throat> Ama arkadaşlar bak çekmem tam kesin değil. O videoda herhalde Roblox videosu olur diye düşünüyorum. Ama o başka video olur. Belki G T A San Andreas videosu olabilir. G T A San Andreas videosu olabilir. Roblox videosu ama şu an ben daha çok aklımda. Ki G T A San Andreas olabilir de yok. Roblox bence daha iyi olur sizin için de. Anket başlatsam kimseye bakmaz ki. Sergio Yones, Jorginho, Kaleci Kunde. Abi artık böyle şutlar yapmanız lazım bakın. Kalecileri Kunde alamıyorum ya. Kunde Kunde ya. Kunde nasıl satayım ya. O ne ya? O yarıyı bir sıfır kupa kapatmayacağım. Ver lan şu topu sana. Donnarummadan alacağım o topu. Donnarummadan alacağım Ver lan şunu, dondurma. Haaland pası Mbappe, Mbappe koş, Mbappe koş, Mbappe al Haaland. Haaland, Sergio Yunes. Ne alaka lan Jorginho, Sergio Yunes dedim, adam önüme geçti. Valverde kaleci. Şimdi dönen toptan. Ya ya şerefsiz ya. Çaktım ya. bir sıfır. Adamlar istatistikler de bu arada yenmiş. İki yapmam lazım. Net bir şekilde söyleyeyim. İki atacağım. Mbappe'yle koşacağım. Çıkacağız ama. yedinci dakikaya doğru gidiyoruz arkadaşlar şu an. Ya ver şunu ya. O konuda aynısından bitti galiba. O ya. Ha hayal yani. <clears throat> Ah be. Ah beni alan abi. Mbappe. Al kay kay kay. Kaysana ya. Alır mısın? Alamadım. Niye şarttan çıkmışlar? Ha. Av dışarı sokmuş. Av dışarı vallahi dışarı. Ya ver şunu artık ya. bir sıfır bitmez bu maç ya. bir sıfır bitemez bu maç. Çok kötü oynuyorsun sen, tamam mı? Bunu kabullen. Jorginho'yla saplayacağım sana. Bana da... Ya yeter yeter. Avutu atıp atıp durma şu topları ya. Sıkıldım. Dedim ya. Bir video çekecektik. Kardeşim de çok kötü geldi. Şimdi de çok fazla gol atamıyoruz. Rezil oldum millete ya. Ya rezil oldum millete.
Aslında çok rezil olmadım. En fazla yirmi kişiye öyle bir şeye rezil oldum. Ama yine çok rezil oldum yani. yirmi kişi az mı? yirmi tane arkadaşınız var, rezil olduğunu düşünün. Ne oldu lan? Haaland! Sonunda be! Haaland! Erling Haaland. Güzel bir gol. iki sıfır. Benim niye yapma beş sıfır. Hayır, seni beş sıfır yeneceğim, kafama soktum. Sen beni çok sinir ettin. Sen beni çok sinir ettin. Valverde, Haaland. O ne lan? Yarım saat beklendi o adamı, keşke bekletmeseydim. Ay. Ay, o keşke gol olsaydı. O keşke gol olsaydı ya. Çok güzel oldu ya. Haaland güzel değil. O şut neydi be, o şut be. Aşırı iyiydi be. <clears throat> Bunu da ye, yemedim. Bunu da şerefsiz misin? Ne oluyor lan? Bunu çıkmadım ki. Gol olmuyor. Ver. Ver, gol olmuyor. Bıraktım.
Fiu. Fiu. Yeter lan. Ya abi ikisi nasıl yemedi ya? O iki şutu yemeliydi ya. Abi nasıl satayım onu nasıl yemedi ya? Ve bu arada arkadaşlar yedinci klasmana geçeceğiz. Hatta geçtik bakın. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay.